Ne oldu biliyor musun Doğa? Babamın yasak ilişkisi ortaya çıktı.
Bir dakika, bir dakika.
Fatih Doğa'ya şiddet mi uygulayacak? Kıvılcım çocuğunu kaybedecek mi? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Pembe Apo'ya güzel bir ders versin diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Arkadaşlar, yeni bölüm bomba gibi geliyor. Nilay, Abdullah Bey'in Işıl'la olan yasak aşkını öğreniyor. Ama olay burada bitmiyor. Apo, Nilay'a baskı yapıp “Bunu kimseye söyleme” diye yalvarıyor ama Nilay mı? Hiç susar mı? Tabii ki de soluğu Pembe'nin yanında alıyor. Pembe Hanım ihanete uğradığını duyunca resmen çılgına dönüyor. Abdullah'a hayatının dersini vermeye kararlı ve bu kez geri adım atmayacak. Peki ne yapacak dersiniz? Boşanma davası açıyor. Ama işin en vurucu kısmı Apo'nun şirketteki haklarına ve mal varlığına tedbir koydurması. Abdullah bir anda beş parasız kalıyor. Fatih borçlardan dolayı Doğa'yla arasını giderek açacak ve babasının evine geri dönecekler. Tabi bu evde huzurları olmayacak ve aralarında şiddet mevzusu olacak. Kıvılcım ise bebeğini kaybedecek ve Ömer onu teselli etmek istese de çok üzülecek. Sizce Apo bu durumdan kurtulabilir mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.